Merhabalar. Bacalı Kombiden Yoğuşmalı Kombiye geçiş işlemleriyle alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Burada bacalı kombimiz var. E, direkt olarak soba bacası gibi bacaya bağlanıyor. E, eski tipli bir kombi. Bu kombinin bacası dışarı çıkacak bir konum alınması gerekiyor. Bu kısmı e, montajını gerçekleştireceğiz kombimizin. Burada kalorifer tesisatımız geçiyor zaten. Hemen buradan T atıp e, buraya kalorifer tesisatı bağlantı işlemini yapacağız. Ayrıca kombiye gelen doğalgaz tesisatımızı da e, T atıp buradan devam edip e, kombinin e, yanına getireceğiz. Baca kısmını da buradan e, direkt olarak e, delip direkt dışarı çıkartacağız. Yoğuşmalı kombinin e, konulacağı yeri burası olarak belirledik. Oldukça basit bir işlem. Çok böyle teferruatlı değil aslında. Korkulacak bir işlem değil. Bir gün içerisinde bitireceğiz bu işlemleri. E, işlem bittikten sonrasında da işte İGDAŞ'tan randevumuzu alıp e, genel kontroller yapılıp ondan sonrasında da e, işlemimizi tamamlamış olacağız. Evet, şimdi bacalı kombinin e, sökülme işlemini gerçekleştiriyor ustamız. Evet, kombinin e, demontajı gerçekleşti. Bacalı kombimizin yeri buradaydı. Ee, işte buradan söktük bacalı kombimizi. Altındaki tesisatların hepsini iptal ettik. Ee, baca çıkışı da buradan. Burada tabii alçı yapılma işlemleri olacak. Doğalgaz borusu buradan gelip bacalı kombimize bağlantılı yapıyordu. Ee, buradan e, kombinin kaydırılacağı yöne doğru tadilatımızı yaptık. Eski yerinden e, salon kısmına aldık. dört metrelik bir kaydırma işlemi oldu. Buradan hattımızı alıp kalorifer tesisatının bağlantısını yaptık. Sıcak su ve soğuk su tesisatlarında e, buradan bağlantısını yaparaktan işlemimizi bitirdik. E, baca kısmımız işte e, baca deliğini deldik burada. E, eğimini e, yüzde üç eğimli olarak yukarı doğru verdik. Doğalgaz tesisatımız da tamamlandı. Şimdi bundan sonraki süreçte e, İGDAŞ'tan randevumuzu alacağız. E, ve İGDAŞ'la beraber bu tesisatımızın sızdırmazlık testleri, kontrollerini yaptıktan sonrasında gaz açılışımız gerçekleşecek. Daha sonrasında kombinin servisi gelip garanti onayı işlemiyle beraber e, aktif hale geçmiş olacak. Ortalama dört saatte e, ustalarımız bitirdi buradaki işlemlerini. E, gaz açma süresi de yaklaşık e, üç dört gün sürebilmekte. Firmamız İGDAŞ'ın yetkili firması.
E, Bu işlemlerde profesyonel bir şekilde hizmet vermekteyiz. Bacalı kombiden e, yoğuşmalı kombiye geçiş işlemleriyle alakalı e, fiyatlarımız oldukça uygundur. Bizden fiyat almadan karar vermeyin. Teşekkürler.